Özledim seni. Özledim. Suskun duruşlarını ve gözlerinde kayboluşlarımı. Unutulmuyor geçen günler, ne de zamanlar. Sanki boğazına yapışıyor insanın. Sanki sen olmayınca olmuyor işte. Nefes dahi alamıyorum. Hani diyorlar ya, dakikalar birbirini kovalıyor. Sensiz saniyem bile geçmiyor gülüm. Sadece geçip giden tek şey var. O da gözlerimden istemsizce akan yaşlar. Engel olamadığım yaşlar.